Merhabalar Sektörün Enleri izleyenleri. Sakarya'dan seslenmeye devam ediyoruz. Sektöründe öncü bir işletmemize konuk olduk. Yanımızda işletme yetkilimiz Ali Bey bulunmakta. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle biraz sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Ali, soyadım Çoban. 30 yıllık Karadere Alabalık Tesisleri bir şubemiz daha olup Uludere Alabalık Tesisleri işletme sahibiyim.
Çok güzel. Peki burada neler yapıyoruz? Üretim çiftliğimizden biraz bahsedebilir miyiz?
Burada alabalık üretimi yapıyoruz. İşte görmüş olduğunuz gibi üretimden başlayıp bu ta ki bu masaya tazeliğini yitirmeden sunumumuzu bu şekilde getiriyoruz. Değerli müşterilerimize elimizden geldiğince ekibimizle beraber kaliteli sunumumuzu yapıyoruz. Kahvaltımızla, işte görmüş olduğunuz yemeğimizle beraber müşterilerimizi de burada görmek istiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederiz.